Neden Haşem'e ulaşmanın en yüksek ve kutsal seviyelerine ulaşmanın hiçbir zaman gerektirmediğini, bunun yalnızca küçük bir hap, küçük bir içki veya belki de küçük bir nefesle kolayca yapılabileceğini düşündünüz? Cidden gerçekten bunun mantıklı olduğunu düşündünüz mü? Çünkü Torah şapkanızla değil, ta'avah yani şehvet ve arzu şapkanızla düşünüyorsunuz. Yemekte, parada veya ahlakta sizi esir alan aynı şehvet, oburluk ve aşırılıklar, rızık konusunda aşırılık veya bir erkek ile bir kadın arasındaki meselelerde yaşanan ahlaki sorunlar, istediğiniz kadar keyif alabileceğinizi düşündüğünüz için istediğiniz kadarına sahip olabileceğinize inanıyordunuz. Bu nedenle dilediğiniz kadarına sahip olabileceğinizi varsaydınız. Herkes Tanrı'ya yaklaşmaktan bahsediyor. Bu yüzden ben de bunu gerçekten içtenlikle istiyorum. Ancak bir sonraki Rav Chaim Kanievski olmak için 50 yıl ya da bir sonraki lider olmak için 80 yıl beklemek istemiyorum. Bunu hemen şimdi istiyorum. Nasıl elde edebilirim şimdi? Yerel uyuşturucu satıcınız size şöyle söyleyecektir. Evet, uçuyor olacaksınız. Küçük bir hap, küçük bir nefes, Ayahuasca'da değil, Hawaii'desiniz. Nerede olmak isterseniz oradasınız. Ve ne oldu dersiniz? Siz de Gehinnom'dasınız. Üzerinizde de ölüm cezası kararı var. Uzak olmak mümkün mü? İyi eğittiğinizden emin olun.